Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft mod tanıtımları serisine devam edeceğiz. Evet, şöyle gelelim, başlayalım. Arkadaşlar bugün size efsane, gerçekten efsane, herkesin işine yarayacak bir mod tanıtacağım. Hani böyle artık bu evlerden böyle sıkılan, a- böyle abi bunlar artık bizi sıktı, daha böyle güzel evler yapmak istiyoruz diyen filan, hani arko- hani kendi emeğiyle yapan arkadaşlar için bir mod tanıtıyorum. Evet, modumuz mimari el sanatları. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim size. Her şeyi artık yapabileceğiniz, ev, aklınıza gelen cami filan, ha, hazır değil. Kendi emeğinizle yapacaksınız. Hani yaratıcılık size kalmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Artık marangoz olduk. Ta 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 tam. Evet, masamız geldi. Şöyle masamızı alalım arkadaşlar. Bakın nasıl. Şunu da. Ondan sonra eee, çekicimiz vardı bizim bir de. Onları da alalım. Tam. Tam. Hani modern evler yapanlar filan. Hani mesela bizim Kaan abinin Gitarist T V'nin modern evler serisi var. Mesela artık ben onda böyle daha daha efsane evler yaparım. Öyle onlar gibi artık ezik kalmayacağım aralarında. İnşallah. <laughs> Onları da bu modu tavsiye edeceğim zaten arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle size modu kısaca tanıtayım. Mesela arkadaşlar elinize ne alalım? Demir blok alalım ya. Aynen, demir blok. Demir blok aldık. Şöyle altmış dörtü bol bol alalım. Elimize de çekiç yakıştı. He. Bakın çekiç tornavida herhalde bu da. Bilmiyorum, bunu çözemedim ama bu çekiç. Hop. Çekice bakın arkadaşlar nasıl? <laughs> Bence çok güzel ya. Bu da herhalde tornavida gibi bir şey. Bilmiyorum ama bunun ne işe yaradığını. Çekici biliyorum da tornavida ne işe yarıyor çözemedim. Bilenler varsa yazar altı arkadaşlar. Evet, geldik şimdi şeye. Arkadaşlar bakın, buradan istediğinizi şekilde çıkartabiliyorsunuz. Mesela şöyle tıklıyorsunuz. Burada böyle seçili olacak. Artık ne varsa. Ah. Prizma mı yapmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ha, buyur. Buyur. Bak. Şu geceye şey yapalım da.
Artık böyle basit evlerden bıktıysanız, daha daha yaratıcı evler yapmak istiyorsanız, kendi emeğinizle tabii. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Cami yapılır ya bununla böyle. Bakın çekişte de şöyle düzeltiyoruz. Ben yamulttum iyice. <laughs> Heh, böyle. Buyurun efendim, buyurun. Bakın, buyurun. Kendi elimle yapıyorum. Daha neler ya diyeceksiniz hani. Arkadaşlar sizce de çok güzel bir şey değil mi ya? Ben çok beğendim. Hani baya baya adamlar güzelce yapmışlar. Yani bizi düşünmüşler ya. Daha neler neler var arkadaşlar. Bakın burada böyle şeyde seçiyorsunuz. Silindir filan. Top mu? Şu ne? Bu ne? Top yapıyorsun ya. <laughs> Baya böyle bildiğin. Arkadaşlar neler uzay şeyleri yapılır bununla ya. Daha neler ya. Helal olsun adamlara. Misket yaptım bakın. Daha bakalım neler var. Şöyle kubbe yapılabilir. Alamadım herhalde. Heh. Şuradaymış zaten envanterimde. Kubbeler yapılır böyle küçük küçük. Daha neler neler. Oho. Bakın. Valla şato mato her şey yapılır bununla ya arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Ya ben çok sevdim bunu. Bu neymiş böyle? Değişik. Daha böyle şeyler, kolonlar, pencereler. Şimdi şöyle pencerelerden bıktınız diyelim. Buyurun efendim, buyurun. Aa, içeri koyduk. Böyle window. Aa, değişikmiş. Hmm, anladım. Böyle çaprazlı, çapraza koyacağım pencereler. Yani şuraya. Şöyle şöyle. Ben anladım ya. Siz de anlamışsınızdır. <laughs> Daha neler. Şöyle resim şey pencere çerçevesi sanırsam bu da. Bakayım bunların içine peki arkadaşlar şey konuluyor mu? Cam konuluyor mu ona bakacağım. Hani bilmiyorum. Deneyeceğim. Belki olur, belki olmaz.
Aa, konuluyor arkadaşlar ya. Helal olsun ya. Baksana. Abi çok iyi ya. <laughs> Abi vallahi helal olsun adamlara. Çok güzel yapmışlar. Daha neler neler var bakalım. Ha, evin köşelerini şöyle. Aa, merdiven yapacağım mesela. Yukarı çıkmak için. Aa abi ya, helal olsun. Çok güzel. Diyelim ki arkadaşlar merdiven yapacaksınız yukarı çıkmak için. Alın bunu. Tamam, koyun işte. Çok iyi ya. Modern evlerde falan böyle. Hani ya da arkadaşlarınızla oynuyorsunuz böyle. Yapın bunu arkadaşlar işte. Daha neler neler. Survival'da bile yapılabilir arkadaşlar bunlar. Bunların yapımı var. Şu tornavida ne işe yarıyor? Onu bir çözemedim. Ne yapıyor bu? Tı tı tı. Tornavida gibi. Kır. Bunlar kırıyor da. Baya baya. He, güzel. Arkadaşlar daha hani diyelim ki demir blok. Abi demir blok değil de başka bir şey yapayım falan diyorsanız da var. Bakın buyurun buyurun. Buyurun size göstereyim buyurun. Camdan istiyorsanız. Cam var. Baksanıza ya. Çok iyi ya. Arkadaşlar bence çok iyi. Diyelim ki hadi gittiniz abi dediniz ki biz şu taşları da çevirmek istiyoruz. Buyurun. Buyurun efendim. Bakın. Bak. Yani aklınıza ne geliyorsa çeviriyor. Kesiyor, biçiyor. Her türlü şey yapıyor arkadaşlar. Hani görsellik sizin yaratıcılığınıza kalmış arkadaşlar artık. Ne yapmak istiyorsanız onu size yapıyor. Hiç merak etmeyin. Yani ben benim acayip işime yarar bu mesela modern evlerde filan. Ya da survival'da ev yapacaksam. Daha neler var bakalım. Şöyle. Daha neleri kırabilir ya? Kaktüsü de mi yapıyor bakayım? Ya yok artık, kaktüsü yapıyor ya. Top kaktüs yapalım.
<laughs> Arkadaşlar kaktüs vallahi güzellik de katıyor yani böyle. Demek ki ar- arkadaşlar ne isterseniz onu yapıyor ya. Mesela şunu artık yapmaz. Hani bunu da yapmasın değil mi? Ya yok artık ağacı da mı? <laughs> Yok. Her şey yapıyormuş ya. Helal olsun. Ağacı bile yapıyor. Dünya gibi oldu. Yani arkadaşlar sizin yaratıcılığınıza kalmış yani. Vallahi hayal dünyanıza kalmış. İstediğiniz her şeyi çevirebiliyor. Ne yapmak istiyorsunuz? Abi ben T N T'yi deneyeceğim ya artık. Abi ben şunu yapacağım. Modern evler. Diyor, her şeyi yapabilirsiniz. Belli yani. Anlaşıldı. Baksanıza. T N T'yi bile top şeklinde yapıyor. <laughs> Çok güzel değil mi? <laughs> Çok güzel ya. Vallahi ben sevdim. T N T'leri top şeklinde olsun bundan sonra. İyi fikir değil mi arkadaşlar? Eğer arkadaşlar siz de bu harit şey modu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şöyle bir patlatalım bunu da. Artık size kalmış. Yaratıcılığınıza kalmış. Baksanız arkadaşlar her şeyi yapıyor ala. Hani marangoz. Hadi arkadaşlar. Şöyle Allah. Lapa. Haydi. Çünkü acaba şey değil miyiz diye. Yo. Patlar mısın? Patlatamadım ama arkadaşlar. Size ben burayı patlatmak da istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar şöyle gelelim. Şu evlerden bıktınız değil mi? Ben bıktım açıkçası. Şimdi şu, şu imkan varken ben abi yaratıcılığını konuşturur ya insan. Ben konuştururdum. Sizlerden de bunu beklerim. Hatta bana arkadaşlar Minecraft haritaları filan yapıyorsunuz ya. Böyle şeyler de beklerim. Hani böyle yaratıcı güzel evler. Güzel olur yani. Hayal dünyanıza kalmış. Sizin ne kadar hayal gücünüz varsa o kadar iyidir. Gücü. Kullanın gü-, bu hayal gücünüzü. Tamam arkadaşlar, gelelim videonun da sonuna artık. Heh, gelelim değil mi? Çekici de gösterdik. Bak elimde de çekiç var he. Hadi arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamadım bir anda. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer modu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.